Canım oğlum, Mehmet'im. Nereden, nasıl başlayacağımı bilemiyorum yavrum. Öyle çok özledim ki, öyle hasretim ki sana, senin yerini bir türlü dolduramıyorum. Bağrıma taş bile basamıyorum yavrum. Dört gözle beklemiştik yolunu. Hastanede seni kucağıma verdikleri ilk anda vurulmuştum sana. Ne güzel gözlerin vardı. Işıl ışıl. Öyle güzel kokuyordun ki evimize huzur getirdin, neşe getirdin yavrum. Hiç de beni üzdüğünü hatırlamam. Uslu çocuktun. Ne sık sık ağladığını bilirim, ne de yok yere huysuzlanmanı. Yürümeye başladığın ilk adımını unutamıyorum yavrum. Bir de ilk anne deyişini. Sonra büyüdün. Zaman su gibi geçiyor. Vatan, namus nöbet sırası sana geliyor yavrum. Bir gün koşa koşa eve geldin. Anam dedin. Vakit geldi. Beni peygamber ocağı bekler. O an içimde bir sızı oluştu. Ağlamaya başladım. Sarıldın boynuma, ağlama canım anam. Ben oraya vatan için, namus için gidiyorum. Minarelerden yükselen ezan için gidiyorum demiştin. Hiç de habersiz bırakmadın bizi. Zaman buldukça sık sık aradın. Ama, ama yine de üzülüyorum yavrum. Ne yersin, ne içersin? Sana orada benim gibi bakıyorlar mı oğlum? Yatağın sıcak mı? Üşüyor musun yavrum? Şafak sayıyorum. Tam elli iki gün daha senin hasretini çekeceğim. Her geçen gün daha zor benim için. Bir gün bana bir ömür gibi geliyor yavrum. Telefonda ben şehit olursam ağlamayın sakın. Düşmanları sevindirmeyin demiştin. O nasıl söz oğlum dedim de sustun. Sanki içine doğmuştu, hakkını helal et güzel anam demiştin. Nereden bilecektim bu konuşmamızın son konuşma olduğunu yavrum?
Baban duydu önce. Haberlerde söylemişler. Önce söylemediler bana ama ana yüreği bu. Hissettim ben. Sonra öğrendim ki pusuya düşürmüşler. Çıkan çatışmada vurmuşlar seni. Elleri kırılsın o zalimlerin, sanki canımı aldılar. Sanki dünyayı başıma yıktılar yavrum. Bir ateş ki yüreğimin tam ortasına oturdu. Komutanların seni övdüler. Kahramanca çatıştı, şehit oldu, kanı yerde kalmayacak dediler. Seninle gurur duyuyoruz yavrum. Sağlığında bir gün olsun boynumuzu eğik gezdirmediğin gibi, cenaze töreninde de başımız dik, gururluyduk. Sözümüzü tuttuk yavrum. Namertler sevinmesin diye ağlamadık. Bayrağa sarılı tabutunu öptüm. Ben senden bir dakika ayrı kalamazken, şimdi, şimdi seni toprağa nasıl koyacaktım yavrum? Sık sık seni ziyaret ediyor, dertleşiyorum oğlum. Sana iyi bir haberim var. Kanın yerde kalmadı. O zalimler hak ettiği cezayı aldılar yavrum. Daha çok yazacaklarım var ama diğer mektubumda yazacağım. Babanın da selamı var. Sen rahat uyu oğlum. Bizler de askeriz. Biz de gerekirse vatan için canımızı veririz yavrum. Allah tüm Mehmetlerimizin yanında olsun. Ebedi bizim olan vatan sağ olsun.